Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte otobüs oyunu oynayacağız. Ya bunun adı da var da şu an adını okumuyorum. Siz görürsünüz. Hemen şöyle arkadaşlar başlayalım. Başlayalım arkadaşlar. Yani adı işte bu arkadaşlar yani. Adı böyle. İstediğiniz yani isterseniz hileli yükleyin, isterseniz de normal yükleyebilirsiniz. Siz bilirsiniz yani. Size karışamam. Arkadaşlar şöyle hemen başlıyor, başlıyor, başlıyorum. Konuşamadım. Yani arkadaşlar ben bundan sonra bunu çekeceğim. Güzel bir oyun. Ben de hileli arkadaşlar bu arada. Ben hileli yükledim yani bu oyunu. Ben de hileli. Hileli olduğunu arkadaşlar nasıl gördün, görüyorsun, görüyorsunuz da Arkadaşlar şimdi tamam. Şimdi şimdi görüyorsunuz. Şurada kadar para var. Oradan görebilirsiniz arkadaşlar. Hiç azalmıyor. Hemen size göstereyim isterseniz. Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Buradan göstermeyeyim. Yani oradan da gösterebilirim. İsterseniz bakın şimdi. Mesela istersen bunu alabilirim arkadaşlar. Aldım. Aldım arkadaşlar, görüyorsunuz. Alıyorum. Hepsini alıyorum. Şu an arkadaşlar hepsini alıyorum. Aldım mesela. Bak bunu da aldım mesela. Arkadaşlar bunu da aldım. Yani aldım. Bakın alıyorum. Hepsini alıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. İstediğim her şeyi alabiliyorum. Bakın yani alıyorum bakın. Her şeyi alabiliyorum arkadaşlar. Şimdi bakın buraya alıyorum, aldım mesela. Şimdi bunu aldım. Arkadaşlar zaten araba var, bakın bunu aldım mesela. Mesela bunu aldım arkadaşlar yani. Mesela arkadaşlar şunu alayım. Arkadaşlar şimdi parayı göreceğiz. Çok şey alıyorum ki belli olsun diye. Yani bitmesi ama bitmiyor arkadaşlar yani sınırsız para. Ben eski rengime dönüyorum arkadaşlar. Bu rengi ben çok seviyorum. Şimdi arkadaşlar para, bakın paraya. Paraya bakın arkadaşlar. Hiç azalmadı. Aynı para aynı yani arkadaşlar. Para aynı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar para aynı yani. Hiç bitmiyor para. Hep aynı duruyor böyle level. Siz arkadaşlar ben level altıyım ama siz yani ilk başladığınızda bir de başlayacaksınız. Eğer hileli yüklerseniz. Yani normalde de öyle de bir de başlıyorsunuz arkadaşlar. Ama yani level birde olduğunuz öyle hile olmadığı anlamına gelmiyor arkadaşlar. Yani leveller ve engel olmuyor arkadaşlar yani.
Öyle arkadaşlar. Şimdi hemen ben arkadaşlar şöyle devam ediyorum. Arkadaşlar şöyle arkadaşlar bir dakika. Hı. Şöyle bir yola gireceğim. Çarpışma. Aa, bir şey yok. Bir dakika. Ha, varmış. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar ağır değil mi? Ha. Arkadaşlar bu arada oraya basarak mobil de iki yüz altmış sekiz metre.
Departing to Vienna from platform four.
Arkadaşlar şu an onları bilmesini bekliyoruz. Allah.
Last call to Vienna from platform four.
Arkadaşlar yani hep bunu çekeceğim. Baya güzel, ben beğendim, oyun beğendim arkadaşlar. Size hilesini e, yarın vereceğim demiştim. Yani arkadaşlar ya da e, bugün verebilirim yani. Verebilirim arkadaşlar hilesini. Yarın vereceğim demiştim. Arkadaşlar şöyle şöyle arkadaşlar yani size verebilirim. Ama bu değil ya. Ya da yarın yarın Allah size yarın İstediğiniz yorumlara yazın yani. Çünkü ben biliyorum arkadaşlar istiyorsunuz diye. Yorum, yorum yazabilirsiniz yani arkadaşlar. Ondan sonra abone olmayı, abone olmayı, abone olmayı, abone olmayı.
Arkadaşlar ya. Burada kırmızı ışık arkadaşlar. Böyle olmaz ki ya. Bir de kırmızı kırmızı. Arkadaşlar burada kırmızı ışıktan geçince şu seviye uçuyor yani. Arkadaşlar burada kırmızı olunca yani ya da sarı olunca düşük puan veriyor. Gene veriyor yani. Şu an düştü, verecek yani arkadaşlar. Öyle. Arkadaşlar ya ne alaka, elli şey yiyorum ya. Ama arkadaşlar ben kırmızı ışığa geçmiyorum. Böyle basınca düzeliyor. Evet. Şöyle, şöyle devam edelim. Gerçekten tabii bu oyunun devam devam gelsin istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz yani ben bilirim. Yani siz yorumlara yazın ki ben geldi geleceğini bileyim yani. Arkadaşlar şöyle devam ediyorum. Arkadaşlar şöyle yola devam ediyorum. Aa şu benzin var. Arkadaşlar ben bir kere benzin bitince ne olacak diye çok merak ettim. Peki bir dakika. Şuraya aşağı bir yazı geliyor. Diyor. Ödeyin derken yani. Ona para vermiyor. Para vermiyor. Böyle yani devam etmek istiyorsanız arkadaşlar o oraya basıyorsunuz. Benzin full oluyor yani. Şöyle yapabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar bundan daha uzunları var ya. Bak B seksen arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar ben ya o buraları fazla video uzun oluyor. Video atamıyorum arkadaşlar. Mesela arkadaşlar size söyleyeyim. Size saklamak istemiyorum arkadaşlar zaten. Mesela arkadaşlar yirmi oluyor. Mesela yirmi dakika falan oluyor. Atamıyorum mesela arkadaşlar. Mesela bir tane video atmışım arkadaşlar. yirmi bir falan yirmi dakika oldu bu. O yüzden videoları tutamıyorum yani.
Normalde arkadaşlar eğer oyun olmasaydı ben uzun videoları videolar atardım yani. Bu yüzden ben hep kısa videolar atıyorum. Size bunu da söyleyeyim dedim. İnşallah kusura bakmazsınız arkadaşlar. Yani inşallah kusura bakmazsınız arkadaşlar. Geldi inşallah. Çarptım ya. Çarptım. Hemen arkadaşlar devam edelim. Şöyle devam edelim. Arkadaşlar bu arada da yani eğer bunun aşağıda linklerini bırakırım. Ya. Hadi arkadaşlar yine Arkadaşlar yani şimdi oyundan çıkamayacağım. Arkadaşlar bu oyunun adı ne yazıyor? Yani gördüğünüz bu oyunun adı ne? Otuz bir oyunu. Yani otuz bir oyunu diyor mu demiyorsunuz da bu simülatör deyin. Bu simülatör demişim. Neyse arkadaşlar ben size oyun aşağıdaki linklerden zaten oyunun adını söyleyeceğim. Adını, oyunun adını şu an yazamıyorum arkadaşlar. Bir şey yazıyor, ben bilmiyorum arkadaşlar. Biliyorum da arkadaşlar yani okuyamadım. İngilizce olduğu için. Kusura bakmayın ama aşağıda linkleri bırakırım. Yani arkadaşlar o adını yazıp oyunun adını yazıp çulp indir yazın. İsterseniz A P K'dan da indirebilirsiniz yani. İlla çulptan indirmeniz yok arkadaşlar. Ama ben çulptan indirdim yani. Arkadaşlar böyle yazıyorsunuz. Bu arada adını yazıyorsunuz. Bu oyun adını yazıyorsunuz. Biliyorsunuz siz zaten. Oradan Play Store'dan indirebilirsiniz.
Yürü. Yani arkadaşlar ne çekeceğim. Arkadaşlar şu araba araba arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.